Hani hiç bu açıdan bakmamıştık. Sanki vicdan bireysel bir şeymiş gibi düşünmüştük aslında. Ee, aslında böyle bir beyin fırtınası oldu. Ben okurken bu kitabı Mehmet Altan, Profesör Doktor Mehmet Altan, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyorum, çok mersi.
Ee, kitabı çıktı. Şöyle hemen gösterelim size, hatta yakından belki gösterebiliriz. Bu sarı kapaklı kitap Mehmet Altan'ın son kitabı. Ee, küresel vicdan, e, aslında bugünlerde çok da ihtiyaç duyduğumuz ama bireysel vicdanımızı daha sorgulamaktan vakit bulup da küreseline acaba geçebildik mi? Ama Mehmet Altan bu konuda çok umutlu görünüyor. E, zira bu bir aşamadır. Evet, küçük küçük başlayacağız ama uzun bir yolculuk sonrasında bu küresel vicdana ulaşacağız diyor. Ee, özellikle de geçmişin vicdan ve ahlak anlayışları artık geçerliliğini kaybetti diyor ve ekonominin sermaye değil buluşlar ve inovasyon tarafından yönlendirildiği bir dünyadan bahsediyor. Ulus devletler artık gücünü yitirdi diyor. Aslında bunu da konuşmamız gerekiyor. Irkçılığa ve aşırı milliyetçiliğe karşı panhümanizmin doğup geliştiği bu yeni çağda yeni bir vicdana ihtiyacımız var diyor. Bu bir çağrı. Bu çağrı yanıt buluyor mu?
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, kitabı bence e, çok e, net bir biçimde e, e, ifade ettiniz. E, çünkü insanların e, bir yoğun çaba, konuyla ilgili bir beyinsel e, egzersiz yapmadan, aynı zamanda bir süreç okuma gayreti içine girmeden eski kalıplarda hiçbir şey hı hı. değişmiyormuş gibi e, varsayımları var. Hı hı. Halbuki dünya artık eski bir dünya değil. Yani vicdan da bir şekilde otomatik olarak gelişen bir tartı aleti değil. İnsanın vicdanını da çevre şekillendiriyor, anne baba şekillendiriyor, bulunduğu ortam şekillendiriyor. Bunu şöyle bir şekilde netleştirebiliriz. Ee, eski Yunan'da insanı en yüksek değer olarak kabul eden bir hümanizma, hı hı. bir e, düşünce akımı, örneğin Birinci Dünya Savaşı'nda muazzam bir ırkçılık duvarına tosluyor ve vicdanlı olduğunu söylediğimiz insanlar ırk üstünlüğüne yönelik kavgaların, pazar, e, ekonomik e, e, büyümenin sonucu birbirlerini boğazlıyorlar. on milyon adam ölüyor. Eğer vicdanlı bir dünya olsa, o vicdan e, zamana ve zemine, sosyal ortama göre değişmese, hı hı. insanlar birbirlerine din üstünden, ırk üstünden, mezhep üstünden bakmazlar. Bunun kavgalarına ve savaşlarına girmezler. E, birbirlerini gırtlaklamazlar. E, aynı zamanda da insanın değerini daha fazla ve net bir şekilde bilinçlerine vurdururlar. Onun için bir kere vicdan dendiği vakit bir vicdanın tanımını yapmak lazım. Hı hı. Vicdanı ne şekillendirir bunu düşünmek lazım. Bugüne kadar sanayi toplumlarının vicdanı, sanayi toplumlarındaki bireylerin vicdanları nasıl şey, yani bir felsefe konusu. Hı hı. Bunlara bakmadan bir şekilde herkes tabii ki bir aklından geçeni söyleyebilir ama bu çaba göstermeden bir ifade olur. Onun için benim de derdim hem vicdanı hem Nereye doğru gittiğimize ait bir e, süreç e, tahminini e, bir arada topluca değerlendirmek ve e, bir e, vicdan ve beyin egzersizi yapabilmek. Kitabın amacı o.
Aslında tam da bunu yapıyor. Aslında kitabı açtığınız zaman önce bir temel e, terimler üzerinde bir konuşmak gerekiyor. Ahlak nedir, etik nedir ve vicdan nedir? Kim neye inanır ve ondan sonra işte geliyor. Yani e, sanayi toplumu öncesindeki dönem, sanayi toplumu sonrası, işte prekapitalizm, postkapitalizm, bütün bunların dönemleri var.
Sizin kitabı iyi okuduğunuzu görüyorum.
Okudum.
Çünkü buna da teşekkür ediyorum. Normalde e, bu iletişim araçlarının yaygınlaşması, gelişmesi, e, artıları var, eksileri var. Tabii ki insanlar eşit ama birikimler eşit olmadığı hı hı. noktalarda da eşitmiş gibi durabiliyorlar. Yani e, o konuyla ilgili hiçbir çabası, çalışması, düşünce egzersizi, yoğunlaşması olmayan birisi de e, o konuda çaba sarf eden, düşünen, yoğunlaşan birisine karşı eşit bir birikim sahibiymiş gibi kafasına eseni söyleyebiliyor. Yani yeni çağın, yeni demokrasinin belki bu hoşluğu ama e, daha birikimli olan açısından da e, çok daha e, e, anlamlı bir e, durum, e, ortam e, sergilemiyor.
Ama inanmak yetiyor.
Bir izleyenler açısından da, yani adam beş cilt e, fizik, nükleer fizik üstüne kitap yazmış. Dünyanın en önemli bilim adamlarından biri. Ama bir Twitter'la yahut bir mesajla ya katılmıyorum, inanmıyorum gibi hiç o konuda çabası olmayan birisi ona eşitmiş ve o birikimi yok sayarak eşitliğini birikim konusunda da e, bir şekilde e, eşdeğer kabul ederek bir şeyler söylüyor.
İnanmıyorum.
Onun için tanımları e, pek e, cazip gelmese de çok hızlı kuş bakışıyla bir tanımla başladım. Yani ahlak deyince sen ne anlıyorsun? Etik deyince ne anlıyorsun? Vicdan, bunları tanımlamadan e, bu konuyu tartışmak, küreselleşme deyince ne anlıyorsun? Bir de yeryüzünün gittiği trend, istikamet deyince ne anlıyorsun? Ya bu sorular çerçevesinde çalışılmış bir kitaptır.
Ama ben en çok neyi sevdim? O eski Mısırlıların e, aslında vicdanı kalp, <laughs> kalbin, yani tam yanlışsam düzeltin, o kalbin gittiği şey.
Ay estağfurullah.
Bu çok doğru bir şey.
Evet.
Ya bize galiba iç ses, galiba bu da.
İç sesin, iç sesin. Ama o iç sesin ne kadar hı hı. sana egemen oluyor? Yani bugün insanlar iç sesleriyle mi hareket ediyor? İç seslerini ağızlarıyla söylüyor mu? Yoksa bir e, zorunluluk nedeniyle güçlerinin yetmediği zamanlarda, hayatla başa çıkamadıklarında o iç sesi sağır mı ediyorlar? Hı hı. Zaten iç seslerini sağır edecek bir ortam olmasa vicdan konusu da e, bir şekilde kendi yolunda çok rahat e, yol alır ve bugün insanın insana yaptığı, toplumun insana yaptığı muamele e, bu kadar e, herkesi şaşırtan ve dehşete uğraşan, uğratan noktalara gelmez.
Şimdi bu aslında ne kadar açık ediyorlar iç seslerini. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü yine dediğiniz bir, bir nokta var ki aslında her şey çok şeffaf ve saydam kelimesini kullanıyorsunuz.
Hı.
Şimdi o saydamlık içinde bakıldığında evet bütün hesaplarınız şu anda görülebiliyor herkes tarafından.
Hı. Hı.
Nereye gittiğiniz, nerede olduğunuz, hatta artık Twitter'da şurada burada I am at bilmem ne diye yazıyor.
Gizli görüşmeler WikiLeaks'te.
Evet, WikiLeaks'te e, peki vicdan o kadar e, saydam olabilen bir şey midir? Ya da niyet o kadar saydam olabilen bir şey midir?
Yani bir şekilde saydamlaşmaya doğru gidiyor yeryüzü. Yani mesela WikiLeaks çok güzel bir örnek. Ne oldu? Sizin siyasetçinin Dış İşleri Bakanlığı temsilcileriyle görüşürken söyleyip kendi halkına farklı sunduğu meselelerin ne kadar aralarında büyük açılar olduğunu WikiLeaks belgelerinde gördük. Yani yalancılığı bitiren bir şey oldu WikiLeaks. Aynı zamanda bugünkü gelişen teknoloji insanların yalan söylemesi halinde derhal bunun ortaya çıkacağını da belgeliyor. İnsan saydam bir şey olmalı. Ne kadar saydam olabilirseniz o kadar güçlü olursunuz. Hı hı. Güç, güçlü adam saydam adamdır. Güçsüz olansa yalan söyleme mecburiyetinde olan birisi güçsüzdür. Yalan söyleme mecburiyetinde olmayan birisi güçlüdür. Onun için e, biraz da e, o trend okumada, küresel vicdan meselesinde yalan söyleme mecburiyetinde kalmayacak. Saydam olarak, çünkü en insanın en güçlü olduğu nokta doğal olduğu noktadır. Hı hı. Siz doğallıktan uzaklaştıkça gücünüzü de kaybedersiniz. Saydamlık keza, saydamlıktan uzaklaştıkça da gücünüzü kaybedersiniz. Zaten küresel vicdan insanı kendi iç e, demin söylediğiniz sesi istikametinde yalan söyleme mecburiyetinde bırakmadan saydam e, bir e, kutsal varlık olarak kabul edip yaşattığımız bir nokta olarak ben bunu görüyorum.
Peki diğer taraftan bütün bunlar olurken aslında size göre belki bu bir niyet beyanı olabilir.
Hı.
Ben bunu
Ama sırf niyet beyanı değil, çünkü sömürü bittikçe vicdan insan üstünden küresel bir noktaya doğru taşınıyor. Yani e, bir şekilde insanı sömürme, e, ulusun bir başka ulusu sömürme, e, doğal kaynakları sömürme, kol gücünü sömürme, e, muazzam bir eşitsizlik doğuruyor ve vicdanın insan üstünden küreselleşmesini engelliyor. Tabii sade ekonomik olarak değil, felsefi olarak da ben bunu tartıştım. Düne kadar ki Batı'nın, Avrupa'nın, sanayileşmenin, sanayi toplumunun vicdanını protestan ahlak oluşturuyordu. Bugün protestan ahlakın karşıtı anti-protestan ahlakın geldiği, sömürünün nispi olarak azalma sürecine girdiği, ham maddenin ve kol gücünün sömürülmesinin bir yeni buluş, inovasyon kadar e, para, zenginlik getirmediği bir süreci de tartışıyorum kitapta. Yani onun için e, dünya nereye gidiyor? Eski ahlakın çökü, çökmesinin yerine ne ikame edilecek, ne ikame edilebilir? E, protestanlık, antiprotestanlık, e, kol gücü, beyin gücü, e, ulus devlet, e, bir şekilde ulus üstü birlikler, bunlar bağlamında bir niyet değil, e, bir öngörü ama akademik, e, felsefi bir düşünce egzersizleri üstünden yapılmış bir öngörü bu.
Ön, bir öngörü. Peki bunu mesela mektup olarak, şu kitabı mektup olarak düşünecek olursak bu kaç yıl sonraya yazılmış mektup? Yani bu çember kendini ne zaman tamamlayacak?
Yani şimdi burada tabii bir de sıkıntım, bunu başlangıçtan beri söylüyorum. Akademisyenler, düşünce adamları bir süreç okurlar.
Hı hı.
Yani bu işlerden bağımsız günlük koşuşturma içinde bir insanın dışarı çekip çıkıp çektiği fotoğrafı bilim adamları da, düşünce adamları da, yazarlarla çizerler de görüyor. Ama bilim adamlarının, düşünce adamlarının bu tür çalışmalarında nereye doğru gittiğini görüyor. Benim e, bu söylediğiniz soruyu e, cevaplamam için baktığım mesele aslında Çin e, ve Hindistan'daki orta sınıfların yükselişi e, zaman içinde bize bir e, ön tahmin imkanı veriyor. Hı hı. Yani e, Çin ve Hindistan'daki orta sınıfların gelişmesi, sanayi sonrası toplumun gelişme hızını, yeni çağın gelişme dinamiklerini de bize somut olarak gösteriyor. Bunu kestirmek kolay değil ama böyle somut bir izlediğimiz ve baktığımız, benim kendim bireysel olarak baktığım bir gelişme aracım var.
E, aşağı yukarı bir vade verebiliyor muyuz?
Vade vermek yani tahminimizden daha hızlı olacağını düşünüyorum ama bu külfetler ve nimetlerin dağılımında bir de sanayi sonrası toplum çok nitelikli insan istiyor.
Hı hı, evet.
Orada büyük güçlüğümüz var. Yani bir yerde tanımlı iş yapan, hayatını tanımlı bir işle kazanan, sanayi döneminin standart anlayışında yaşayan birisinin bir inovatif, yaratıcı bir beyne anında sahip olması ve yeni çağın istediği bir yaratıcılık içinde hayatı idame ettirmesi kolay değil. Onun için de bir e, sanayi döneminin eğitiminden kurtulup insanın yaratıcı, beyinsel bir e, canlı olduğunun kabulü ve buna bir, göre bir dünya kurmak e, çok öngörülebilir, hemen yapabileceğimiz bir şey değil ama süreç o istikamete göre, e, o istikamete doğru benim tahminimden daha hızlı gidiyor.
Şimdi bunu neden sordum? İki tane önümüzde endeks var. Bunlardan biri pazartesi siz de yazdınız bunu köşenizde.
Hı.
O E C D'nin endeksiydi ki otuz bir tane ülke arasında sosyal adaletten bahsettik bu endekste ve Türkiye otuz birinci sırada.
Evet. Hmm.
Bir diğeri bugün. Siz de Bilgi Üniversitesi'nde konuşmacılardan biriydiniz, yanlış bilmiyorsam.
Evet.
E, U N D P'nin bir aslında insani gelişim endeksi.
İnsani Gelişme Endeksi bugün açıklandı. Türkiye maalesef doksan ikinci sırada yüz seksen altı ülke arasında ve o sosyal adalet O E C D'nin otuz bir ülkesi üstünden Almanya'daki bir vakfın yaptığı araştırmada gene maalesef sonuncuyuz.
Evet. Evet, yüz seksen, evet. E,
Ama o yazım, bahsettiğiniz yazı şu açıdan önemli. Amerika'da yirmi yedinci. Yani refah ülkesi olmak demek sosyal adaletin otomatik olarak harekete geçtiği, gerçekleştiği bir ülke anlamına gelmiyor. Yani Amerika dünyanın en büyük ekonomisi. Neden? Çünkü dünyadaki elli beş, e, kısaca ve e, yuvarlak olarak elli beş trilyon dolar diyeyim üretimin üçte birini Amerika yapıyor. Ama kendi içinde müthiş bir e, adaletsizlik var. Aynı şekilde bugün bahsettiğiniz, yollama yaptığınız insani gelişme endeksinde de Amerika açısından bizden çok daha fazla bir düşme var. Yani insan odaklı bir hayata bakma demek küresel vicdan. Ama bu kriz dönemlerinde bu tamamen kayboluyor. Yani sosyal adaletin zedelendiği, şöyle diyeyim, e, bu yeni içinde bulunduğumuz çağı anlamanın en iyi yolu e, buna benzer en yakın laboratuvara geri dönmektir. Bu yaşadığımız e, çalkantının e, benzeri en yakın laboratuvar sanayi devrimi İngiltere'sidir. bin yedi yüz elli yılındaki İngiltere'de yaşıyor olsaydık nasıl bir tablo görürdük? O tablo geriye doğru neyi sildi, ileriye doğru neyi getirdi? Bugün yaşadığımız, tabii bugün yaşadığımız çalkantı aynı şekilde o İngiltere'deki sanayi devrimiyle irtibatlanır ise neyi siliyor, neyi getiriyor?
ve işçi sınıfının oluşumu aslında.
İnsanların böyle bir trend, hareket eden e, bir analizleri yok. Hepimiz günlük yaşıyoruz. Bir kelebek gibi o gün bittiği vakit ertesi güne bir öncekini tekrarlamak için yeniden başlıyoruz. Halbuki bu bin yedi yüz ellilerdeki İngiltere'deki krizlerden çok daha derin çalkantılar, krizler bırakan, sanayiyi silen, emeği silen, onun yerine insanın yaratıcılığını getiren, beyni üretim fonksiyonu haline sokan ve tahminimizin çok ötesinde büyük bir zenginliğin eşiğinde olan bir çağ. Ama adaletsizlikleri ve bu nimetleri yanında külfetleri çok fazla. Bunu eşit kriz dönemlerinde eşit bölemiyoruz. Onun için sosyal adalet, mevcut düzen bozuluyor. Fakat bu süreç tamamlandığında o çalkantıdaki adaletsizlikleri, zorlukları, çileleri büyük oranda yeni dönem insanlara ödüyor. Ama tabii yaşarken bu insanın bel kemiğini eğer hele tutunamayansa, hele altta kalansan, hele gelmekte olanı anlayamıyorsan yahut da anlayıp o ölçüde yeteneğin ve donanımın yoksa bel kemiğini maalesef çatırdatıyor. Onun için
Yetenekten geçtim hocam. Altta kalansa, yani tutunamayansa, şimdi Bu ülkeyi, bu toprakları düşündüğümüz zaman o kadar çok altta kalan, ezilen ve tutunamayan insanlar ki.
e, çok fazla var. Evet, Kesin, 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 kesin.
Şimdi bu noktada peki o vakit biz şöyle bir şey, bireysel
Aynı zamanda bu toplumsal vicdan, küresel vicdan dediğim bir taraftan yeni bir vicdanın hazırlanması, diğer taraftan da insana biraz daha dikkat etmek. Mesela Türkiye'de maalesef insan, mesela hatırlatayım size, e, geçenlerde Van'dan İstanbul'a gelen tutuklular bir arabada cayır cayır yandılar. Unutup gittik. Yani hiçbir şekilde e, mesela Van'daki insanların hiçbirisinin ölmemesi lazımdı. Aslında müteahhitlik e, ve bir şekilde siyaset bürokrasi üçgeninde bir eski geleneksel e, yapı sürdürülmeseydi o depremde insanların ölmemesi lazım. Yani altta kalana gittikçe duyarsızlaştığımız bir yapı bu. Bu biraz da bu <clears throat> çağın zorlukları karşısında insanın kendi bireysel çabalarıyla kurtulma e, aranışı. İnsan bireysel çabayla kurtulmak, bir üste zıplamak e, zorunda kaldığı vakit duyarsızlaşıyor ve insan e, negatif insan manzaralarına aldırmıyor. <clears throat> Pardon. Bunu ben yazı, her gün yazı yazdığım için onun e, o tepkilerden de görüyorum. Yani depreme muazzam bir şekilde Türkiye e, harekete geçti, bir dayanışma içinde durdu ama o depremde o evlerin yıkılmaması ve kimsenin ölmemesi konusundaki sistem üstünde duramadı. İnsan e, maceralarından, insan dramlarından çok çabuk etkileniyoruz. Fakat bu sürekli insan dramlarına yol açmayacak bir sistemi kurma konusunda bir e, süreklilik, bir bilinç oluşturmuyor. Zaten oluştursa topluca sistemi dönüştürerek, insanı odak noktasına alarak e, ve bu toplumu yeni çağa göre hazırlayacak e, önlemleri alarak bütün toplumu kurtarabileceğimize inanırız. Ama bunu katiyen ve kata, asla ve kata kimse inanmıyor. Onun için bu kadar siyasetle ilgili burası. Bu sarayı yıkmak ve bütün tebaayı kurtarmak yerine siyaset üstünden kendi paçasını kurtarmak isteyen insan e, çabalarıyla e, hayatı örüyoruz. O da sonuç olarak bir vicdansızlık çıkarıyor.
ya da tanımı belki de yeniden yapacağız. Yani vicdan dediğimiz şey ölenler için gözyaşı döküp onlara deli gibi nereye gideceğini bilmediğimiz organize olamamış yardımlar göndermek değil.
Hayır. İnsanı öldürmemek, insanı öldürmemek, insanın oturduğu binayı depremde yıktırmamak vicdan. Öldükten sonra ağlayıp ayılıp bayılmak, onu da ne kadar yapıyoruz bilmiyorum. Çünkü yardım toplayan e, yayınların reytingi düşük çıktı.
Bir de onu
Eğer deprem yazarsanız da okunma sayısı düşer. Yani biz o sırada etkileniyoruz fakat bu vicdanı sürekli problemi çözebilecek bir e, ön güç olarak vicdanı ortaya koymuyoruz. Zaten olsa vicdan Bizi yöneten, bizi şekillendiren, bizi harekete geçiren temel güç olsa doksan dokuz yılındaki o büyük felaketten sonra hiçbir depremde bu acıları yaşamayız.
Bugün çok başka bir nokta.
Bizi deprem öldürmüyor, bizi e, kamu ihale yasasındaki değişimler, e, hırsız müteahhitlik, siyasetin ve bürokrasinin bununla olan ittifakı öldürüyor.
Ve vicdansızlık öldürüyor belki de.
E, tabii kesin vicdansızlık öldürüyor.
Şimdi o zaman aslında daha birkaç dakikamız var galiba İlker, değil mi? Şunu size sormak istiyorum. Benim de kendi adıma mesela bir gazeteci olarak şöyle bir çelişkim var. Evet, bir ekonomi kanalındayız.
Hı.
Burası bir ekonomi kanalı.
Hı.
E, küresel ekonomiyle çok yakından ilgili olmak durumundayız.
Hı.
Bunu çok iyi bilmek durumundayız. Ama bir taraftan da bizim de bir vicdanımız var.
Tabii ki.
Şimdi e, Twitter'da sizin geleceğinizi söylediğim zaman dediler ki ya paranın olduğu yerde vicdandan bahsedilir mi?
Ya.
Şimdi bu bir soru.
İşte paranın bittiği yere doğru güzel bir soru.
O zaman bana kendi çelişkimi İşte bana kendi çelişkimi izah edebilir misiniz?
Güzel bir soru. Zaten kitap onu anlatıyor. Ya.
Ben burada nasıl bir yayıncılık yapmak durumundayım ki? Hem vicdanım olacak hem de aslında bu küresel ekonominin önemli aktörlerinden birindeki mesela yayınları sürdürmemiz gerekecek. Bu ikisi aslında yan yana gelen bir şey değil mi?
Zor bir şey. Çok da e, bence çok e, dürüst bir soru. E, saydam bir soru. E, buradaki para kazananların teknik kulağına hitap eden bir yayıncılık bu. Hı hı. Yani para kazanma, para sorununu halledemeyen insanların e, bu çerçevenin dışında kaldığı bir e, teknik ekonomik hı hı. yayıncılık. E, o zaman ne oluyor? Bu yapının dışında kalan geniş bir çevreyle ilgisi kopmuş oluyor. Belki bunu e, daha geniş kitleyi sarmalayacak hem e, parayla ilgili olan kesimi hem de bundan yoksun ve bunun dışındaki çerçeveyi de insan üstünden Türkiye'nin insana bakışını ve insani bir tanesi demin konuştuğumuz endeks olmak üzere Türkiye'yi dış dünyayla e, kıyaslayarak aynı zamanda Türkiye'de hiçbir yaptırım gücü olmayan, sesi soluğu çıkmayan tavşan gibi hayatın üstüne abandığı yığınlarında portrelerini, sorunlarını, acılarını, olmaması göre, gereken durumlarını daha fazla yansıtarak bir denge sağlanabilir diye düşünüyorum.
Aslında biz de aynı görüşteyiz ve bunu yapmaya elimizden geldiği kadar çalışıyoruz ama hakikaten kolay değil.
Evet. Yani,
Bir de galiba ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bu benim kendi fikrim ama sloganlar atarken dikkat etmemiz gerekiyor. Yani o yardım seferberliği yapıldığında işte bir tek yürek sloganı attık. Mesela ben buna e, tek yürek olduğunuz zaman aykırı ses çıkaramıyorsunuz.
yani burada tabii ya, ya bir de insan, insan, ha ya bu olmaz zaten.
Yani bu, bu çok tehlikeli bir şey.
İnsan yönlendirmiyor. Siyaset, yani toplumu siyaset yönlendiriyor. Hı hı. Sen siyasete, kardeşim niye kamu ihale yasasını iki bin iki yılında A B standardına göre çıkardın ve yirmi kere müteahhitlerin ve kendi lehine değiştirdin diye soramadığın vakit o yıkıntıyı saklıyor. Ya muazzam dayanıştık diyor. Ya kardeşim dayanışsak o deprem O Van'da o binaları insanları öldürmezdi. Hala toplum para toplumda olmadığı için, toplumun büyük kesimi bu devletin e, ekonomik patronu olmadığı için devleti yönetenler, siyaseti yönetenler gündemi belirliyor. Hı hı. O onun için de negatif tarafları siliyor, pozitif tarafları öne çıkartıyor.
Evet.
Van'da bir rezalet oluyor, depremde insan ölüyor, binalar. Fakat o bunun üstüne ışık yakmak yerine bunu bir başarısızlık gördüğü için saklıyor. Dayanıştık, kardeşiz, mardeşiz gibi e aslında o kardeşliğe ihtiyaç bırakmayacak o toplumsal dramı ve zafiyeti e, konuşmamız gerekirken başka bir şeyi konuşuyoruz.
Halüsinasyon aslında.
Onun için toplumun esas sorunlarına göre bir gündem belirtmek de e, bir vicdandır ve esas medyada ihtiyaç olan vicdan bu vicdandır.
Evet.
Yani yönetenin, Ankara'nın, siyasetin değil, bu toplumun e, kendi içi, aynen aynen işte.
Hesap sormak galiba. Yani vicdan aslında hesap sormayı beraberinde getiriyor.
E, işte onun için de parayı halktan kazanmak lazım. E, siyasetten kazanmamak lazım.
Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ediyorum. Ayrıca yani genelde haberli değil, gerçekten haberdar olduğunuz için, kitabı gerçekten okuduğunuz için ve e, benim yansıtmak istediğime çok güzel tercümanlık, aracılık ettiğiniz için çok mersi.
<laughs> Sağ olun. Teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz hocam. Yine bekliyoruz. Bunu saymıyoruz.
Çok mersi.
<laughs> Şimdi artık İ M K B'yi kapatmamıza üç dakika elli saniye kaldı. Vicdanı kenara bırakmadan rakamları konuşacağız. Gökhan Şen'le kapatıyoruz. Birazdan kısacık bir ara.